Haftanın magazin haberlerini paylaştığımız Nesine Mag'e hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada dolu doluyuz. Çok zaman kaybetmeden ilk motivasyon videomuza başlıyoruz. Ne zamandır Zlatan videosu gelmiyordu. Yıldız oyuncu geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından özel bir video paylaştı. 40 yaşını deviren İsveçli oyuncu özel çalışmasını sabır başlığıyla paylaştı. Jackie Chan gibi antrenman yaptığı o görüntüleri sosyal medyada paylaşırken biz de biraz özenmedik değil. Açıkçası çok yapabileceğim hareketler değildi. Ona rakip olarak bizden Saadettin Saran çıktı. Yani hakikaten oldukça güzel, haftanın en keyifli paylaşımlarından bir tanesiydi. Karagümrük kalecisi Emiliano Viviano Konyaspor'la oynanan kupa maçında ekranlara oldukça ilginç bir halde gelmişti. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok soğuk bir havada oynanan maçta yağmurun da etkisiyle çok üşüyen deneyimli kaleci adeta titremişti. Çok konuşulan bu enstantaneden sonra İHA muhabirleri İtalyan kaleciyle röportaj yaptı ve yanlarında bir elektrik soba getirdi. Viviano, İzlanda'da, Faroe Adaları'nda ve Estonya'da maça çıktım ama böyle soğuk görmedim dedi ve sobayla poz vererek maçlarda soba kullanmanın iyi olabileceğini ifade etti. Sanıyoruz ki henüz Sivasspor deplasmanına gitmedi gibi. Sevgililer Günü kabusu neyse ki sona erdi. Yansımaları hala devam ediyor. Biz de bir spor magazin programı olduğumuz için futbolcularda son durum ne diye şöyle bir göz atalım dedik. Arda Turan aslında duygularımıza, bazılarımızın duygularına tercüman olmuş. Galatasaraylı Arda Turan geçtiğimiz günlerde yakın bir arkadaşıyla görüşmüş. Arda Turan Etiler'deki mekanın çıkışında aracına binmeden önce gazetecilerle biraz sohbet etmiş. Yani Arda Turan'a da günün 14 Şubat Sevgililer Günü olduğu hatırlatılınca özel günleri sevmediğini belirterek bir takım yorumlarda bulunmuş. Evli ve iki çocuk babası biliyorsunuz. Yani özel günlük bir şey yok. Seven adama özel gün mü olurmuş? Sürpriz falan da hazırlamadım. Zaten sevdiklerim için yeterince bir şeyler her zaman yaparım. O yüzden özel günlerle alakalı şeyleri sevmiyorum demiş. Yani aslında ben seviyorum. Hepimiz özel günleri seviyoruz ama böyle dayatılmış, herkes tarafından böyle kutlanılan günler biraz özelliğinden çıkıyor gibi. Ne dersiniz?
Eşinden yasak geldi. Sonu böyle mi olacaktı? Biraz bu görünüyordu açıkçası. Wayne Rooney sokağa yalnız çıkamıyor. Wayne Rooney'nin alkol etkisiyle kendisini birçok kez kötü duruma düşürmesinden sonra eşinin onun ancak yanında bir refakatçiyle birlikte çıkmasını istediği belirtiliyor. Sayfa sayfa haberleri de gördüm. 14 yıllık bir evlilikleri var biliyorsunuzdur belki. Yani çoğu zaman Wayne Rooney'nin eşini aldattığı haberleri, kanıtları, görüntüleri hep böyle medyayla paylaşıldı ve Rooney her defasında, Bayan Rooney, her defasında Coleen Rooney, şu anda geldi aklıma, Coleen Rooney her defasında eşine, çocuklarına, ailesine sahip çıktı. Hatta geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan ama yeter artık yani adam neler neler yapıyor yorumuna şöyle bir cevap vermişti. Yani Rooney'i yalnız bırakamam çünkü, Wayne Rooney'i yalnız bırakamam çünkü bana ihtiyacı var demişti. Ya gerçekten şu sıralar alkolle ilişkisinin kontrol altında olması sanıyoruz ki gerekiyor. O da bu gerekliliğin altını çizmiş. Ve bu haberle Nesine Mag'in sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.